Teşekkür ederim. Onlara ve tüm çocuklara tabii ki de örnek olmak istiyorum. Çünkü ben de o yollardan geçtim.
Ovviamente voglio essere un esempio per tutti, perché anch'io facevo parte di loro.
Hatta çok uzun zaman olmadı. iki üç sene önce ben de altyapılarda oynuyordum.
Tre anni fa giocavo nelle giovanili, so quali sono le difficoltà delle giovanili.
Orada yaşanılan zorlukları da biliyorum çünkü ben de oradan geçtim dediğim gibi. Her zaman sıkıntılarda çok daha fazla çalışmaya devam etmeli herkes ve kendilerine inançları olmalı.
Devono solo lavorare tanto e poi devono credere in se stessi, perché tutti i nostri giovani e bambini sono molto talentuosi e ovviamente ci saranno meglio di me.
Çünkü Türk halkı, Türk çocukları çok yetenekliler. İnşallah çalışan herkesin de her şey gönlünce göre olur.
Metin Bey.
Metin Pekven T V Spor yarınki mücadelede başarılar diliyorum. Real Madrid'de oynadığın rolle A milli futbol takımımızın arasındaki oynadığın role bakacak olursak performansın değerlendirme kısmında kendini nerede görüyorsun?
Sentito due partite tra il ruolo che c'è al Real Madrid, tra il ruolo che c'è alla nazionale, dove ti vedi nella prestazione?
Ayrıca dünya futbolunun, özellikle Türkiye'nin senden çok şey beklediğini biliyoruz ki bunun birçok karşılığını da aldın zaten.
Poi tutto il calcio mondiale aspettano tante cose da te.
Baktığın zaman Arda Güler'in milli takıma katkısıyla beraber milli takımın geleceğini nerede görüyorsun?
Con l'apporto che hai nella nazionale, dove vedi il futuro della nostra nazionale?
Yani kariyerimi bırakmadan inşallah milli takımla tabii ki kupa kazanmak istiyorum.
Senza mai allontanarci dalla vecchia, ovviamente voglio vincere una coppa con la nazionale perché abbiamo un grandissimo gruppo, eh, non solo di ragazzi ma anche di calciatori.
Çünkü çok iyi bir hem jenerasyonumuz var hem çok iyi bir hocamız var. Burada tabii ki başarılar elde etmeye devam etmek istiyorum. Rolle ilgili sorduğun soruya da abi bazen orta sahada oynuyorum, bazen sağ kenar oynuyorum, bazen forvet oynuyorum.
Dove mi fanno giocare, mi fanno giocare, io posso giocare dappertutto, basta che mi fanno giocare, perché io potrei giocare in tutte le posizioni che mi richiede l'allenatore, cerco sempre di fare il meglio.
Her mevkinin farklı gereklilikleri var ama hocalarım benden ne isterse o mevkiye göre onları yapmaya çalışıyorum.
Alp Bey'le devam edelim.
Alp Özgen, e, Exxen, A milli forma altında ilk golünü bu statta atmıştın. Burası senin için e, özel bir stadyum.
La nazionale, il tuo primo gol stadio, questo qua, questo è speciale.
Yarın yine golün var mı? Yeniden Samsun'da olmak sana kendini nasıl hissettiriyor?
E pensi domani c'è, ci sarà un altro tuo gol, lo stadio della qua Samsun, Anche se è bellissimo, forse uno dei gol più belli che ho fatto nella mia carriera fino adesso, che ha un valore molto speciale.
Yeniden Samsun'da olmak tabii ki de çok özel. Kariyerimin belki de başında en, en güzel gollerinden, en özel gollerinden birini attım. Bu şehir benim için çok şey ifade ediyor. İnşallah yarın da gol atarım ama tabii ki öncelikli olarak kazanmak isteriz.
Spero che anche domani riesca a fare un gol, però ovviamente vogliamo vincere, quindi non dipende da me, ma da parte di tutti.
Arda'ya başka sorusu olan var mı acaba? Yok herhalde. Evet, son soru olarak Fatih Bey'den alalım.
Ultima domanda per Arda.
Sevgili Arda, önümüzde her rakip ciddi, önemli aslında.
Caro Arda,
C'è telecamera puntata.
Şu anda lideriz. Bu maçı ve bundan sonraki maç performansımızı nerede görüyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
dove vedi la prestazione della nostra squadra in questa partita e nella prossima partita?
Takım içerisinde bunları konuşturduğunuzda bu gruptan lider çıkıp hak ettiğimiz yere, daha iyi yerlere Türkiye'ye taşıyacağız diyor musunuz?
Ovviamente noi vorremmo superare questo gruppo per andare in Serie A.
Teşekkür ederim.
En büyük hedefimiz her maçı kazanmak. Yarın da saygı duyulması gereken bir rakiple oynayacağız.
C'è un avversario che rispettiamo ovviamente, però vogliamo vincere tutte le partite come nostro obiettivo.
Umarım kazanıp Samsun halkına güzel bir maç izletiriz.
Teşekkür ediyoruz. Arda Güler'e teşekkür ediyoruz. Uğurlayalım. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet, hocamızla devam ediyoruz.
Continuiamo con il mister.
Sorularınızı alalım. Murat Bey, buyurun.